Koruma ve Güvenlik Şefi Hüseyin Yolaçan. Üniversitemizin genel güvenliğinin sağlanması ve korunması, üniversite yaşamının en önemli unsurlarından biridir. Üniversite mensuplarının günlük çalışma süreleri boyunca can ve mal güvenliğinin korunması, çalışanların, öğrencilerin ve ziyaretçilerin konulan kurallara uymalarının sağlanması, üniversiteye ait yerleşkeler, bina, bahçe ve alanların her türlü taşıt, malzeme ve ekipmanın kesintisiz olarak güven altında olması, haber merkezi ekibimizce yedi yirmi dört esasına göre izlenen güvenlik kameraları ile yaya ve araçlı devriye tarafından gerçekleştirilmektedir. Üniversite mensuplarımızın, öğrenci ve ziyaretçilerimizin kampüse girerken ilk karşılaştıkları merci nizamiye güvenlik görevlileridir. Okullarda bulunan turnike sistemi ile öğrenci kimlik kartları okutularak güvenlik görevlilerinin gözetim ve denetiminde binalara giriş sağlanmaktadır. Ayrıca her türlü şikayetlerinizi sıfır beş yüz elli üç dokuz yüz kırk yedi elli sekiz elli sekiz numaralı telefonumuzu arayarak iletebilirsiniz. Güvenli yerleşke sloganı ile Koruma ve Güvenlik Birimi olarak her zaman göreve hazırız.